Selamun Aleyküm. 27 Eylül Çarşamba. Bugün sülük beslemesi yapıyoruz. Başımıza gelen olaylardan bir tanesini buradan ayırdım, iki tane. Kanibalizm dediğimiz olay bu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi emmiş olan sülüğe kanı emmeyen sülük yapışıyor. Gördüğünüz gibi bakın bıraktı, düştü sülük. O bıraktığı yerde bir yamukluk, şekil bozukluğu var. Gördüğünüz gibi sülüğün sol tarafında bir içeriye doğru basıklık var. Dikkatli bakarsanız tam o ısırığın bıraktığı yerde. Aynı olay burada da gerçekleşiyor. Gördüğünüz gibi o ısırmış olduğu yer biraz daha böyle ezik, belli yani. Kanibalizm dediğimiz olay bu. Bizim beslemede istemediğimiz olaylardan bir tanesi budur. Sülük besleyen arkadaşlar buna dikkat etsin. Bu emmeyen bir tane sülük emenlerin içine girdiği zaman böyle bayağı bir sülüğü zedeliyor, zarar veriyor. Bu konuda bilginiz olsun. Gördüğünüz gibi bakın, emmeyen sülük emen sülüklere nasıl saldırıyor. Bu olay bizim için istenmeyen bir olay. Gördüğünüz gibi bakın, ısırmış olduğu yer yamuk, yamuldu. Yamulma sebeplerinden bir tanesi de budur. Bilginiz olsun. Konya Tıbbi Sülük Üretim Çiftliği tüm Müslümanlara hayırlı işler diler.